Denizi geçtikten kısa bir süre sonra kitap vermek için Cenab-ı Hak Hazreti Musa'yı Tur Dağı'na çağırdı. Bu zaman Zilkade ayının başından Zilhicce ayının sonuna kadar gündüzü ve gecesiyle beraber devam eden bir müddettir. İslami aylar gece ile başladığı için burada 40 gece denmiştir. Bu olaylar Mekki surelerde detaylı bir biçimde anlatıldığı için burada sadece hatırlatılmaktadır. Bakın, bu adamlar Allah'ı biliyorlardı, Allah'ın gücünü görmüşlerdi, Firavun'un zulmünü görmüşler, Allah'ın kendilerini onun zulmünden nasıl kurtardığını görmüşler, denizin yarılıp kendilerinin sağ salim karşıya geçerlerken düşmanlarının yani Firavun oğullarının gözlerinin önünde nasıl boğulduğunu bizzat gözleriyle görmüşler. Peygamberi tanımışlar, peygamberin ne için ve nereye gittiğini bilmişlerdi ama yine de zalimliklerini ortaya koyuyorlardı. Dediler ki bakın yahu nereye gitti bu Musa? Eğer bir Allah aramaya gittiyse birlikte arasaydık. Bizler onun yokluğuna dayanamayız. Onsuz biz kime sığınacağız? Onsuz hayatımızı neyle dolduracağız? Olmaz. Biz onsuz yapamayız. Biz onsuz edemeyiz diyerek yanlarındaki mücevherlerini eriterek işte buzağı şeklinde bir put yapıp peygamberden boşalan hayatlarını onunla doldurmaya kalkıştılar. Halbuki Allah onları ineğe tapınmaktan kısa bir süre önce kurtardığı halde onlar tekrar buzağıya dönerek zalimlerden oldular. Bir de dikkat ediyorsanız burada anlatıldığına göre üstelik bunlar ineğe de tapamıyorlardı. Çünkü Mısır'daki efendileri ineğe tapıyorlardı. Bunlar hala köleliği içlerinde taşıdıklarından efendilerinin taptıklarına tapamıyorlar da ineğin küçüğüne yani buzağıya tapınmaya çalışıyorlardı. Çünkü inek egemen güçlerin yani efendilerin tanrısıydı. Köleler ise daha küçüğüne tapabileceklerdi. Efendileri onları öyle eğitmişlerdi. Firavun'un eğitim sistemi bunu gerektiriyordu. Sizler kölesiniz denmişti kendilerine. Sizler az gelişmiş ülkelersiniz. Sizler güçsüzsünüz denmişti kendilerine yıllar yılı. Firavun'un eğitiminde yetişen bu insanlar hiçbir zaman efendilerine kafa tutma cesaretini kendilerinde bulamazlardı. Onların yaptıklarını yapma cesaretini, yani efendilerinin yaptıklarını yapma cesaretini, efendilerinin tapındığı tanrılara tapınma cesaretini de kendilerinde bulamazlardı.
Onlar için hayat daima efendilerini taklit ve efendilerinin yolunda olmaktı. Efendilerinin yaşadıkları bir hayata 100 yıl sonra ulaşmak bile onlar için bir şerefti. Yani efendilerini 100 yıl arkadan takip etmek bile onlar için en büyük bir şerefti. İşte bundan dolayıdır ki efendilerinin kendilerini göremeyecekleri kadar onlardan uzaklaşmış olmalarına rağmen yine de aldıkları bu eğitimin etkisiyle ne yapalım, büyükler büyüye tapar, biz küçükler de ancak ineğin küçüğüne tapabiliriz. Efendilerimiz ineğe tapınıyordu, biz küçükler, biz köleler de ancak onun küçüğüne yani buzağıya tapabiliriz diyorlardı. Bir de dikkat ederseniz buzağı zinet eşyasından yapılıyor. Bugün de bakıyoruz zinet eşyalarının yani altının, gümüşün, paranın putlaştırıldığını görüyoruz. İnsanlar bunlara tapınıyorlar adeta bugün. Zinet esasen süs demektir. Yani dünyanın süsü ve zineti. Bakıyoruz bugün de insanlar adeta bunlara tapınıyorlar. Öyleyse biz de buna çok dikkat etmeliyiz. Dünya ve dünyanın süsü ve zineti olan şeyler hayatımızda putlaşmamalı. Bu konuya çok dikkat etmeliyiz inşallah. Bakın, peygamber kısa bir dönem aralarından ayrılınca hemen putlarına, putçuluklarına dönüverdiler. Elbette peygamberi yok farz eden bir toplumun bundan başka yapabileceği bir şey de yoktu. Mesela bakın, Hristiyanlar da Allah'ın peygamberi Hazreti İsa'yı hayatlarından kovup o hale getirince rahat bir nefes alabilme imkanı buldular. Ne yaptılar? İsa için Allah dediler. O Allah'ın oğludur dediler. Yani yarı Allah, yarı insan karışımı bir varlık dediler ve sonunda rahat bir nefes alma imkanını elde ettiler. Allah, insan. Yarı Allah, yarı insan karışımı bir varlık. Bu bize örnek olamaz. Yani biz onun gibi olamayız. Biz onun gibi yaşayamayız. O Allah'la insan karışımı bir varlıktı, o bizim gibi değildi dediler. Yani peygamberi hayatlarından kovdular ve ondan sonra ondan kurtuluverdiler. Yani peygamber gibi olma, peygamberi takip etme, peygamberi örnek alma sorumluluğundan kurtuluverdiler ve sonunda rahat bir nefes aldılar.